Herkese günaydın. Burası Bodurluk Bahçesi arkadaşlar. 6 yıldır falan. 6 yıldır hiç yani budama görmemiş arkadaş Hasan abi Avrupa'da yaşıyor kendisi. Bahçemiz çok karışık arkadaşlar. Yani bodur değil, klasikleşmiş. İçini görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Burayı Hasan abi'den götür usulü aldık. Arkadaşlar son hali bu. 5-6 yıldır hiç budanmayan bir bahçe arkadaşlar. Dediğim gibi Hasan abi Avrupa'da yaşıyor kendisi. İsviçre'de yaşayan bir abimiz. Bizi tercih ettiği için kendine teşekkür ederiz. Bahçesi böyle arkadaşlar. Burayı budama yapacağız. Yani budamaya başladık. Ben size ağacın genel durumunu gösteriyorum. Yani bodurun olması gereken haliyle bu biraz sonra budanmış halini göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani dal budak birbirine girmiş. Havasızlıktan kuruma başlamış arkadaşlar. Aynen bu gibi. Bakın arkadaşlar. Tabandan çıkan sürgün içeriği bastırmış. Bakın kurumalar görüyorsunuz değil mi? Kurumalar bu şekilde. Arkadaşlar bakın etekleri metekleri, yani hiçbir şekilde ağacımıza 6-7 yaşında işlem yapılmamış. İlk makas ve budama işini şu anda biz yapıyoruz arkadaşlar. Grup olarak, Güven Budama olarak. Her zaman diyorum arkadaşlar, YouTube kanalımız var. TikTok'ta da varız. Messenger'da her yerde ulaşabilirsiniz. Güven Budama, Ramazan Güven. Arkadaşlar bu da budanmış hali. Bu da ağaçlarımızın budanmış hali. İçini açtık arkadaşlar. İçini açtık güzelce. Bu şekilde. Bunlar nasip olursa tekrardan sürgün verecek. Kendini yenileyecek. İçlerinde kurumalar olduğu için bakın. Yani bazı ağaçlarımızı sert kesmemizin sebebi ortası komple kuruduğu için, budaklarda kuruma olduğu için bütün çıkarıp genç budaklarımıza bıraktık. Nasip olursa bunlar tekrardan sürgün verip ağacımız yenilenecek arkadaşlar. Ağacın budanacak hali bu. Budanmış hali bu arkadaşlar. Arkadaşlar budanacak ağaçlarımız tekrar şöyle göstereyim. Burası budanmış olan sıramız da burası arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Ramazan Güven Güven Budama arkadaşlar. Her türlü budamada yardımcı oluruz. Her Türkiye'nin her yerine de gidiyoruz arkadaşlar. Önemli olan konuşup anlaşabilmek. O şekilde de herkese yardımcı oluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle işlem yapacağım. Şöyle nasıl olursa. Bir de yukarıdan göstermek istiyorum ağaçlarımızı. Arkadaşlar burada budama videolarımız var. YouTube'da 180 tane her türlü meyve ağacımızın budaması var arkadaşlar. Arkadaşlar budanmış sıramız bu. Budanacak sıralarımız burası. Hepsi bir ayar arkadaşlar. Hepsi bir ayar. Şimdi bir de arkadaşlarımız istirahattaydı. İstirahat verdiğimiz esnada çektik. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hasan abi nasıl, beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Harika bir kesim oldu. Umarım böyle devam eder.
Sağ ol abi. Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin.
Cümlemize kolay gelsin hepinize.
Sağ ol abi.
Çok.